Hey, e buradayım, atsanıza. <laughs> Ee? E bana da atın.
Bir avuç işe yaramaz oyuncak sürüsü. İşleri güçleri sadece oyun oynamak. Hiçbir hırsları, hiçbir tutkuları yok.
Evet, işte böyle. Hey, e, e, kaptım işte.
Onlara baktıkça oyuncaklığımdan utanıyorum.
<laughs>
Of, depresyona giriyorum galiba.
Hey, hey.
Ne güzel insan olup dünyada yaşayacak.
Hadi beraber oynayalım.
Şu nanayı bir türlü alt edemedim ki.
Şoker, sen neden bizimle oynamıyorsun?
Of, git başımdan be.
Ay, ama bak ne güzel eğleniyoruz.
İyi ya, eğlencenize devam edin.
Ee,
Benim böyle boş işlerle kaybedecek vaktim yok.
sen bilirsin.
Ben bilirim tabii. Sen mi bileceksin?
<laughs>
Sanırım benim biraz yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacım var.
Evet hadi çok güzel. Devam edin. Evet. <laughs> Tamam. Bu tarafa. Hadi.
Ah, günaydın Makbuş.
Günaydın. Aa, ne oldu kızım?
Bu elbise biraz bana dar geldi sanki. Çok sıkı.
Evet. Bak buraların hep sıkışmış.
Bu yüzük de parmağımı çok sıkıyor artık. <laughs> Baksana çıkmıyor.
Son günlerde kilo aldın tabii.
Kilo mu aldım?
Evet.
Nasıl yani? İyi de ben kendim bildim bileli hep aynıyım.
Ama artık yemek yiyorsun. Kilo alman çok normal değil mi?
Eyvah! Makbuş ne yapacağım şimdi? Ya şişko çirkin biri olursam? Ya Hakan beni asla beğenmez.
Dur hemen paniğe kapılma evladım. Biraz az yemek yersin olur biter. Hiç durmadan atıştırıyorsun kızım. Aa, şöyle dikkat etmiyorsun ki.
İyi ama ben yemek yemeyi çok seviyorum.
Boğazından kesmeyi beceremezsen kilo almayı hızlandırırsın ya.
Of, yemek yemeye daha yeni başlamıştım. Ne sıkıcı.
<laughs>
Bunca güzel şey varken kilo almamak için yemeyeceğim, öyle mi?
Ne yapalım yavrum? Her şeyin bir bedeli var.
Asla şişko biri olmak istemiyorum. Tamam, bundan sonra hiçbir şey yemiyorum. Nasılsa buna alışırım.
Deli kız öyle şey olur mu?
Görürsün bak.
<laughs> Hay Allah.
Günaydın, çocuklar kalkmadı mı?
Şimdi uyandırayım ben onları.
Sen bugünlerde biraz kilo mu aldın?
Gerçekten aldım değil mi?
Evet. Ne oldu şimdi buna?
Ay evladım sen de bir alem oldun. Kızın yüzüne karşı söylüyorsun.
İyi de ne var bunda?
Of. Hakan kilo aldığımı fark etmiş. Of. Giderek şişmanlayıp yüz kilo olmam umarım. Of.
Ne bakıyorsun? Çok çirkinim değil mi?
Hoppala. Bunu da nereden çıkardın şimdi?
Hı.
Sabah sabah başladık, iyi mi? Günaydın.
Cicişler nerede? Hazır değiller mi yoksa?
Şimdi hazır olurlar.
Şaka gibi.
Yine ben bırakacağım desene.
Bu arada dün hesapları kontrol ettim. Çok teşekkürler Simge. Yeni yıl bütçelerini eksiksiz hazırlamışsın.
İşim bu hayatım. Tabii ki yapacağım. Hem ben işimi çok seviyorum. Ama yine de senin tarafından takdir edilmek çok hoşuma gidiyor.
Farkındayım.
<laughs>
Çok iyi bir iş çıkarmışsın. Eline sağlık.
Hadi Emre. Her sabah aynı şey. Kalk artık.
Ya.
Okula geç kalacaksın. Üf kokarca.
Ya bana kokarca deme.
Kalk o zaman.
Ya tamam tamam.
Simge yine söylenecek, çabuk ol.
Sadece beş dakikan var ona göre.
Ama haksızlık bu.
Hiç de değil hadi. Çocuklar, ben de bir değişiklik görüyor musunuz?
Yo.
Sizce biraz kilo aldım mı acaba?
Aynısın bence.
Hmm, aslında biraz almış gibisin.
Gerçekten mi?
Evet.
Kendimi şişman biri olarak düşünemiyorum. Bak bak.
<laughs>
Çok komik olursun yani.
Ama şişman insanlar çok tatlı oluyorlar. <laughs>
Öyle deme Emre ya. Elbiselerim olmuyor. Her seferinde bana uygun bir elbise seçmek için sihir yapıyorum. Ayrıca yüzüm de... <gasps> Olamaz. Yüzümü aşağıda unuttum.
Ne?
Ah.
Bu yüzük olmadan dünyada sihir yapmam mümkün değil. Telaşla sana bunu vermeyi unutmuşum. Çok güzelmiş. Sakın parmağından çıkarma, olur mu?
Peki Yüce Kulina, çok teşekkür ederim. Beş dakikanız var, çabuk hazırlanın.
Tamam.
Hadi buyurun, sofra hazır.
Ay bir de kahvaltıyı bekleyeceğiz.
Her sabah aynı şey.
Makbule Hanım, hadi siz yetiştiremiyorsunuz. Kızınız neden çocukları zamanında bir türlü hazırlamayı beceremiyor? Anlayamadım gitti yani.
Çocuklar hazır mı?
Şimdi geliyorlar.
Ne oldu Nana?
Hiç. Nerede bulamıyorum bir türlü.
Nasıl bulamazsın?
Buraya koymuştum.
O yüzüğü kaybedersem çok kötü olurum nanacığım.
Hadi cicişler oyalanmayın bakayım.
Tamam.
Aa, hadi.
Aa, ne arıyorsun Nana?
Bir şey mi kaybettim de. Siz başlayın, ben yemeyeceğim.
Yemeyecek misin?
Biraz kilo aldım da bundan sonra bir şey yemeyeceğim.
Hı?
Hayır, zaten eskiden de yemezdim.
Ay vallahi bu kız gerçekten de deli.